Aykırı Sorular saatindeyiz. Saat 20.45. Ben Enver Aysever. CNN Türk Televizyonu'nda ve CNN Türk Radyo'da Türkiye'nin soru sorulduğu dakikalardayız. Sorularımızı Mehmet Metiner'e yönelteceğiz. Diyeceksiniz ki Mehmet Metiner günlerdir ekranlarda hep anlatıyor. Sana ne anlatacak? Bizim Mehmet Metiner'le geçmişte yaptığımız pek çok program vardı. Birbirimize zaman zaman anlatacaklarımız oluyordu. Bugün de o lezzette kafamıza takılanları soracağız. Sayın Metiner hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen şunu sormak istiyorum. Allah aşkına siz demokrasi vurgusu yapan bir isimsiniz Mehmet Metiner olarak ve hayatınızın tamamında da işte ben özellikle İslamcı hareketten sonra demokrasiye inandım diye de bir kitap yazdınız. Bunu da konuşmuştuk bir dönem. Şimdi bütün bunlar ortadayken demokrasi, çoğulculuk falan derken Allah aşkına bana Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içerisinde çıkan ilk tartışmada biatsa biat, biat ediyoruz kardeşim bizde sorgulama olmaz demek bilime, yazarlığa, aydın olmaya yakışır mı?
Bizde sorgulama olmaz demedim.
Ne dediniz?
Biat saat sadakatle bağlılıktır, alışveriştir. İtaat de zaten olması gereken bir şeydir. Yani bir tabii ki canım.
Niye itaat olması gereken bir şey? Bire itaat eder mi?
Biz liderimize itaat etmeyeceksek niye o siyasal partide bulunalım ki?
Niye? Siyasal parti liderleri peygamber mi?
Bizim bir davamız var. Hayır, hayır.
Değil.
Peygamber değil. Peygamberler bile sorgulanmıştır.
Evet.
Peygamber Uhud Harbi'nde savaşa katılmamak gerektiğini söylediğinde genç sahabiler hayır katılacağız demiştir.
Siz de şimdi Uhud Harbi'ndeyiz diyorsunuz.
Hayır. Hiçbir harpte değiliz. Ama hiçbir harpten de kaçmayız yani.
Bir dakika çıkartayım onu.
Onu da söyleyeyim yani.
Siz devam edin.
Biz sorgulamaya karşı değiliz. İtiraza karşı değiliz ama bütün iç tartışmalarımızı kendi aramızda yaparız. Farklı mülahazalarımızı kendi içimizde dile getiririz. Ama bir karar verildiğinde de arkasında dururuz.
Siz mi?
Liderimize sadakatle bağlıyız, davamıza sadakatle bağlıyız. İtaatta da kusur etmeyiz.
Yani diyorsunuz ki başbakan ne derse olur.
Aynen. Karar alındıktan sonra ne derse o. Ama karar aşamasında her türlü mülahazalarımızı paylaşırız.
Karar yanlışsa az önce
İtirazlarımızı getiririz, eleştirilerimizi getiririz. Ama karar alındıktan sonra da o artık hepimizin kararıdır. İtaatta kusur etmeyiz.
devam edelim şimdi. Az önce arkadaşım Şirin Pay <coughs> sizin arkanızdan konuşurken, tabii siz buradaydınız, tabii Latife burada olduğunuzu bilerek yaptık onu.
Duydum ben, duydum.
Siz burada arkanızdan konuşurken dedi ki Sayın Mehmet Metiner lütfen sorar mısınız? Bu yeni MİT düzenlemesiyle birlikte gerçekten Türkiye muhaberatvari bir yapılanmaya gidecek ve örneğin Mehmet Metiner gibi Kürt hassasiyeti olan, doğal olarak bölge milletvekili olmasından dolayı genelde demokrasi hassasiyeti olan diyelim, faili meçhullerle ilgili kuşku duymayacak mı? Şeffaf toplumdan uzaklaşıyor muyuz?
Hayır, hayır. Tam tersine çok daha şeffaf bir toplum haline geliyoruz.
Hangi bulguyla söylüyorsunuz?
Sadece MİT için getirdiğimiz yasalar çerçevesinde söylemiyorum. Yani biz siyaseten bir sorunu çözmeye çalışıyoruz. Ve bunu Milli İstihbarat Teşkilatımız üzerinden yürütüyoruz. Bu ülkenin Kürt sorunu, PKK sorunu çözmeye çalışıyoruz. Yarın öbür gün Başbakanımız görevlendirmesine rağmen İşte paralel devlet unsurları geçmişte olduğu gibi MİT müsteşarımızı, MİT mensuplarımızı hesaba çekebilirler. Siz niye PKK ile görüştünüz? Niye Oslo'ya gittiniz?
Peki hukukun üstünlüğü nasıl olacak? Hesap verebilirlik.
Hayır bakınız. Bakınız, MİT Başbakanlığa bağlı bir kurumdur. Başbakan ona bu sorunu çözmek için bir görev vermişse yargı içinden birilerinin bunu hesaba çekme hakkı yoktur.
Kim çekecek hesabı?
Demokrasilerde belirleyici olan sivil otoritedir.
Kim?
Ülkede bir sorun vardır.
Tamam, kim hesaba çekecek?
İşte bakınız, ülkede bir sorun vardır. Bu sorunu çözmek siyasetçilerin işidir.
Anladım da.
Siyasetçiler bu işi nasıl çözeceklerine karar verirler. Hükümetler bu politikaları oluştururlar. Milli İstihbarat Teşkilatı da öngörülen bu politikaları hayata geçirmek üzere kendi görevlerini yaparlar.
Anladım da soru şu.
Görevlerini yaparlarken paralel yargıya mensup herhangi bir savcı kalkıp da sen niye gittin Oslo'da şu görüşmeyi yaptın, bu görüşmeyi yaparken niye şu sözleri söyledin diye sigaya çekemez.
Oraya geleceğiz. Onu biraz sonra konuşacağız. Paralel sizin o konudaki değerlendirmenizi alacağım ama ben önce şunu söylemek istiyorum. Çok yalın ve basit bir sorudan söz etmek istiyorum. O da şu. BDP'nin seçimlerin hemen ardından fiili olarak özerklik ilan edeceğine dair pek çok açıklamaları var. Biliyorsunuz artık biz gerekeni yapacağız diyorlar. Bunun muhtevası belli olmadığı halde ortada bir tablo var. Normalde Türkiye üniter yapısı olan bir devlet olduğu için, parlamenter bir sistemde yetiştiğimiz, yaşadığımız için böyle bir şey yasal olarak söz konusu değil.
Hayır.
Bunu yapmaya kalkıldığı zaman mesela kim kime hesap verecek, MİT nerede duracak, hangi görüşme belirleyici olacak?
Nasıl anlayamadım yani.
Şunu söylemek istiyorum. Çıkıp dese ki BDP biz MİT'le görüştük kardeşim, zaten devlet de bu yönde bir eğilimi var dese biz onlara inanmamak için hangi kaynaktan bakacağız?
Yani yasal ya. Çünkü bu tür görüşmeler yapılabilecek görüşmeler değil. Yani BDP kendi başına kalkıp de facto bir durum yaratamaz yani.
Niye yaratamazsınız?
BDP ne yapar biliyor musunuz?
Ya askerliğin üstüne mi gideceksiniz o zaman?
Şimdi hani BDP böyle bir şey yapamaz. Böyle bir şey yapması halinde bu Öcalan'ın da istemediği gerilim ve çatışma sürecini yeniden kapı aralamak anlamına gelir.
Evet.
Hiçbir devlet kendi
Ama açıklamaları var biliyorsunuz.
bütünlüğünü tartışmaya açamaz.
Siz üniter devletten yana mısınız yoksa federatif yapıdan mı?
Tabii ki koşulsuz bir biçimde üniter devletten yanayız. Ama üniter devletin ırk devleti olmadığını herkesin bilmesi gerekiyor. Demokratik devlet ırk devleti değildir, üniter devlet de ırk devleti değildir. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti herkesin devletidir. Sadece Türklerin devleti değildir. Bu ülkede yaşayan herkesin devletidir. Sadece Müslümanların da devleti değildir. Bu ülkede yaşayan gayrimüslimlerin de devletidir. Yani vatandaş olarak ortak vatanda yaşayan herkesin devletidir. Dolayısıyla bütün vatandaşların özelliklerini üzerinde taşıması gereken bir devlettir. Şimdi de facto bir durum yaratamazsınız. BDP şunu yaparsa demokratik prosese uygun bir biçimde hiç kimse buna itiraz etmez.
Demokratik özerklik adı altında talepte bulunur. Halk kendisini iktidara getirir. Gelir bu ülkenin anayasasını değiştirir. Federasyona da geçebilir. Özerkliğe de geçebilir.
Birinci parti olursa.
Tabii ki. Ya bu demokratik bir prosesüstür.
Bir şey sorabilir miyim? Adalet ve Kalkınma Partisi, anladım.
Onun dışında PKK'nın silahlarını arkasına alarak ben burada fiili bir durum yarattım derse sonucuna katlanır elbet.
Sonuca katlanır, savaş çıkar diyorsunuz. İç savaş çıkar.
Yani sonucuna katlanır. Böyle fiili bir durum yaratamazsınız.
Ne olacak diyorsan askeri? Peki ben size bir şey soracağım.
Ülke içinde ülke olur mu? Devlet içinde devlet olur mu?
Biz Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde çeşitli meselelere tanık olduk. Bunlardan bir tanesi size yapılacak olan <clears throat> suikast iddiası. Bir tanesi Bülent Arınç Bey'e yapıldığı, düzenlenecek olan suikast iddiası. Başbakan'a yapılacağı olduğu iddia edilen suikast, tonla suikast. Çok şükür ki hepiniz hayattasınız. Allah'a şükür ki Allah da uzun ömür versin. Ama şimdi bizim bu suikastların sahici olacağına inanmamız için hiçbir bulgu yok. Acaba bunları paralel devlet yalanı olarak mı uydurdu diye merak ediyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Mümkündür, mümkündür. Yani
Yani bir palavra mıdır bu? Çünkü bir dava yok, bir şey yok orada.
ben bir dönem çok ciddi tehditler almış bir insanım.
Ama PKK'dan alıyordunuz.
Evet, PKK'dan alıyordum. Çok ciddi tehditler.
Şu anda bitti mi?
Şu an için hiçbir yerden tehdit almıyorum. Diyeyim yani. Şu,
Şöyle diyeyim, sizin lideriniz Erdoğan, Kürtlerin lideri de Öcalan gibi bir durum mu doğdu artık?
ne demek o?
Yani müzakere yapılan iki taraf var.
Yani Kürtler, ben Kürt değil miyim mesela?
Hayır. Yani siyasal parti olarak
Hayır, mesela ben Kürt değilim. Kürtlerin lideri niye Öcalan olsun onu anlayamadım ben.
siz İslamcı Kürt, onlar laik Kürt.
Hayır yani. O zaman laik Kürtlerin lideri Öcalan deyin.
Hadi öyle diyelim. Seküler Kürtlerin diyelim.
Yani Kürtleri niye bir tek kompartımana yerleştiriyorsunuz?
Ayrılık.
Bu ülkenin Kürtlerinin gayri ekseriyeti AK Parti'ye oy veriyorlar. Sayın Başbakanımızın peşinden gidiyorlar. Niye Kürtler eşittir PKK denklemi? Niye Kürtler eşittir Öcalan denklemi?
Ben öyle bir şey demedim.
Ama işte Kürtlerin lideri Öcalan.
Sadece sizin lideriniz değil. Hayır, siyasal Kürtlerden söz ediyorum. Parti olarak diyorum yani BDP.
Ya politik, siyasal Kürtçülerden.
Politik. Şöyle diyelim, İslamcı Kürtçü hareketleri kenara koyalım. Seküler bir zemin.
Bir hareket hem İslamcı hem Kürtçü olmaz. İslamcı bir hareket asla bölücü bir hareket değildir. Irk temelli, etnisite temelli bir bakış açısı, evet.
Siz hala İslamcı mısınız? Ya İslamcısınız.
Tabii ki İslamcı.
Bir İslamcı demokrat olabilir mi?
Katıksız olabilir.
Nasıl olacak? Biat kültürü var, teslimiyet var.
Hem de en alasından, en alasından olur. En alasından olur.
Allah aşkına benim bildiğim teslimiyet olduğu yerde çoğulculuk olmaz.
Siz teslimiyeti nasıl anlıyorsunuz?
Şöyle anlıyorum, bütün iradenizi devretmek.
Ben, sen, ötekisi, berikisi birlikte bir dava peşinden yürüyoruz. Ama yol yürürken de oturuyoruz, bütün sorunlarımızı birlikte müzakere ediyoruz. Ve müzakere ettiğimiz konularda da ortaklaşıyoruz. Ve sen bizim liderimizsin, ondan sonra ortaklaştığımız o konuda sen arkandan yürüyoruz. Biz bir fikir kulübünden bahsetmiyoruz yani. Entelektüel bir fikir kulübünden bahsetmiyoruz.
Onu biliyorum, bayağı ciddi, otoriter bir siyasi yapıdan bahsediyorum.
Siyasi bir hareketten bahsediyoruz. Sen de çok totaliter sol yapılardan gelmişsin. Bu biatın ne olduğunu çok iyi bilirsin.
Ben hayatımda kimseye biat etmedim.
O zaman iyi bir solcu olamamışsındır yani.
Hiç örgütlü hiçbir yerde de bulunmadım. Hep birey olmaya çalıştım.
Tamam. Biz örgütlü bir yerde bulunuyoruz. İtirazlarımızı, sorgulamalarımızı içimizde yaparız, sonuna kadar yaparız.
Eleştirilerimizi sonuna kadar getiririz ama bir konuda da karar kıldığımızda liderimizin arkasında sadakatle gideriz.
Peki lider yanlış yapıyorsa çıkıp kardeşim bu yanlış demez misiniz?
Lider bizim kararımızı tatbik ediyor.
Ne?
Ortaklaştırdığımız kararları tatbik ediyor.
Ya benim bilebildiğim kadarıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nde dar kadro yönetimi olduğu için dünya kadar eski bakanınız istifa etti, Kültür Bakanınız.
Hayır, hayır. Çok büyük bir haksızlık. Hayır, hayır. Olabilir. Sizin bakanınızdı o, sizin insanınızdı.
Hayır, ben Ertuğrul Günay'ı söylemedim.
Ertuğrul kim, hangisi?
Diğer bakanınızı söyledim.
Hangisi? Hangi bakanımız?
İçişleri Bakanı söyledim. Pardon, İçişleri Bakanı söylüyorum diye.
Ne olabilir canım? Yani her partiden istifalar olabilir.
Ne dedi? Dar kadro dedi. Başbakan.
Kendisi de o dar kadronun mensubu değil miydi?
Hayır.
Sayın Başbakan kendisine
Ayrıca bir de pardon bir şey söyleyeyim. Ertuğrul Günay nereden bizim bakanımız oluyor? AK Parti rozeti taşımadı mı?
ha yani sol, sosyalist tandanslı olduğu için, CHP'de de genel sekreterlik yaptığın için ve sen de bir dönem CHP parti meclisi olduğun için sana sen adamındır diyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ben ona bak. Doğrudur da ben
Aslına rücu etti yani.
Bir dakika, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde parti meclisi görevi yaptıktan sonra istifa ettim. Ve bir başka yere de geçmedim. Dolayısıyla bu tartışmada benim konumum önemli değil.
Hayır, Sayın Günay aslına rücu etti yani. Bugün CHP'yi CHP'den daha fazla savunur hale geldi.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii CHP'den ayrılıp
Yani dün sizdeyken iyi adamdı, şimdi kötü adam mı?
hayır hayır biz öyle demiyoruz.
Dün de kötüydü, bugün de.
Bakanken başbakana iyi adam diyen, bakanlıktan ayrıldıktan sonra da başbakana otoriter diyen tipik bir vakayla karşı karşıya olduğumuzu söylüyorum.
Eleştiri hakkını kullanıyor olamaz mı?
O zaman da kullansaydı, nerede kullanmış?
Kullandım diyor. Yüzüne de söyledim diyor bütün bunları.
Ha hiçbirimiz duymadık ama.
Başbakanı.
Sen duydun mu hiç eleştirdiğini?
Belki birebir siz Bakanlar Kurulu'nda bulundunuz mu?
Hayır yani siz hiç duydunuz mu medyaya? Şimdi yine yüzüne karşı söyleyebilir. Niye kamuoyuyla paylaşıyor?
Bir şey daha söyleyeceğim. İdris Balbey de aynı şeyleri söyledi.
Hiç konuşmak istemem ya onlar.
Niye?
Yani İdris olabilir canım yani İdris Bal üzerinden konuşmaya gelmedim ben.
Hayır ya bunlar sizin milletvekiliniz. Şimdi kötü adamlar mı? Peki kim üzerinden konuşuyor?
O benim muhatap değil.
Bu ayrılanlar niye ayrılmış? Hakan Şükür.
Biz düşüncelerimiz üzerinden.
Tamam ama siz şu anda AK Parti...
Hakan Şükür bir eleman olarak gelmiştir. Kendisine verilen görevi yapmıştır. Verilen talimat doğrultusunda da ayrılmıştır, gitmiştir.
Peki bunu bana anlatır mısınız? Bunu hakikaten ben bilmiyorum. Neyi ima ettiğinizi biliyorum. O kadar şey değilim ama içeri bir eleman olarak gelmiştir derken şöyle paralel yapılan Fethullah Gülen cemaatini kastediyorsunuz.
Evet, paralel yapının bir elemanı olarak gelmiştir. Evet. Evet, evet. Bugün itibariyle evet.
Peki bu paralel yapı bir terör örgütü müdür?
Hayır. Ya bir örgütün terör örgütü olması için, ya örgüt dediğimizde aklıyla da terör örgütü gelmesi gerekmez.
Hayır, o zaman paralel yapı niye kötü? Belki iyi kalpli bir yapı.
Paralel yapı niye kötü? Dün senin F tipi dediğin yapı bugün bizim paralel dediğimiz yapıdır. Sen F tipi derken hangi kötülükten bahsediyor idiysen biz de paralel yapı derken aynı kötülüklerden bahsediyoruz.
Şimdi şöyle mi oldu? Yani dün bunu tartışabiliriz.
Kötü müydü F tipi? Ha kötü müydü? Siz dün F tipi...
Bana göre bu tür örgütlenmelerin tamamı devlet içinde kötüdür. O ayrı bir tartışma.
Ha, o zaman.
Ama siz diyorsunuz ki eleman, siz o zaman <clears throat> Fethullah Gülen cemaatinden eleman istediniz, onlar birilerini mi gönderdi?
Biz eleman istemedik.
E peki nasıl sızıyor o zaman?
Biz sakin ol, sakin ol işte.
Hayır şaşırdım.
Karşılıklı tartıştığımız günleri özlemiş olabilirsin.
Bir kalem hediye edeyim. Evet, güzel.
İnşallah bir gün tekrar gazeteciliğe döndüğümüz zaman karşılıklı yeniden o polemikleri yaparız.
Siz milletvekili tamamlarsınız. Sizin Nagihan'la yaptığınızdan daha zevkli değil.
Şimdi bakınız, biz aynı idealleri paylaşan bir topluluk idik.
Ta ki ihanetlerini görünceye kadar.
İhanet olarak mı tarif ediyorsunuz?
Tabii ki ihanet. Çok açık bir ihanet.
Başbakan da böyle mi? Önce bunu işte Fethullah Gülen AK Parti'ye ihanet mi etti?
Çok açık bir ihanet. Bakınız, paralel yapının çok açık bir ihanetiyle karşı karşıyayız.
Paralel yapının lideri kim?
Paralel yapının lideri bugün kendisinin işte Pensilvanya'da oturan kişidir.
Niye ismini söylemiyorsunuz?
Kimdir o kişi? Siz söyleyin.
Soruyorum. Ben söylüyorum, kabul etmiyorsunuz.
Evet, Sayın Fethullah Gülen.
Ha, bu paralel, tamam.
Kendisi söylüyor zaten.
Buranın lideri Fethullah Gülen'dir.
Evet, evet. Kendisi söylüyor zaten.
Peki bir doğru ses kayıtlarını da dinledik.
Talimatlar yağdırıyor. Baksanıza.
Yani bu konuda bir şey diyemem. İki, siz burada ihanete uğradığınızı düşünüyorsunuz.
Ha, evet.
Sanıyorum Başbakan da böyle.
Kesinlikle.
Peki bu ihanet nedir? Hangi noktadadır ihanet?
Ya ihanet şudur. Birlikte yol yürüyorsunuz. Güven duyuyorsunuz. Devletin bir takım önemli makamlarına, kritik makamlarına getiriyorsunuz.
Sus payı olarak mı? Yoksa hakkaniyet olarak mı?
Hayır canım, niye sus payı canım? Niye sus payı canım? Yani benle sen yol arkadaşlığı yaptığımızda sen bir görev üstlenirsin, ben bir görev üstlenirim.
Tamam, kabul.
Bu sus payı değildir ki.
Hakkaniyetle geldi.
Ama burada bakınız, siyasi bir hareketin bir tek lideri olur. Ben sizi siyasi hareket olarak bir yere taşımışsam, devlet görevliyseniz bir, hem siyasi liderinize derin bir bağlılık duymak zorundasınız, hem de devlet katında memuriyet hayatınız olduğu için sıralı amirlerine itaat etmek zorundasın.
İtaat etmediler diyorsunuz.
Emri bir başka yerden alırsan devlet içinde devlet gibi hareket etmiş olursun. Paralel yapı dediğimiz, örgütlenme yapısı dediğimiz şey bu.
Başbakan Fethullah Gülen Bey'e sahte peygamber dedi. Ağır bir laf değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Başbakanımız sahte peygamberlerden bahsediyor.
Kim?
Fethullah Gülen'in üstüne alınmasını gerektiren bir durum yok. Haşhaşiler diyor. Fethullah Gülen niye üstüne?
Kim bunlar?
Paralel yapı.
Ben mi alayım üstüme Allah aşkına?
Hayır, sen de çalışıyorsan, haşhaşiler gibi çalışıyorsan.
Ben bir şey çalışıyorum. Ben burada çalışıyorum. Ben akşam burada.
Tamam. Ama yani diyelim ki buradaki bir yapı da haşhaşilerle beraber çalışıyorsa rahatsızlık duyabilir.
Ha, kim alınsın? Siz tarif. Ben onu anladım da.
Yani bu
Burada haşhaşlar dediğiniz paralel
biz paralel yapıyı haşhaşiler olarak değerlendiriyoruz.
ama sonra da diyorsunuz ki lideri Fethullah Gülen diyorsunuz.
Yani niye biz somutlaştıralım?
Dediniz değil mi?
Fethullah Gülen bundan alınıyorsa alınsın.
Hayır.
Üstüne alıyorsa alsın.
Bir dakika. Bakın.
Bundan rahatsızlık duymayız.
Siz son derece zeki ve ne dediğini bilen bir insansınız.
Aynen, aynen.
Bundan 3 dakika önce dediniz ki bu paralel yapının lideri Fethullah Gülen'dir.
Tamam. O zaman niye soruyorsun? Niye somutlaştırıyorsun?
Hayır, tamam. Ben de diyorum ki ona gerekmez, ona yalancı peygamber dendiği zaman ağır gitmedi mi diyorum.
Arife tarif gerekmez ki. Tamam. Hayır, benim için sorabilirsin. Ben sahte peygamber demedim. Sayın Başbakanımızın da sahte peygamber diyerek Fethullah Gülen'i kastettiğini zannetmiyorum.
Orayı kastetme diyorum. Kabul ettim, devam ediyorum.
Ama haşhaşilerden kastettiğimiz paralel yapıdır. Çünkü paralel yapının bütün çalışma usul ve esasları evet.
O zaman Gülen cemaati işte.
Ama Gülen cemaatinin alt yapısıyla üst yapısını birbirinden tamamen ayırıyoruz.
Tabanımız ortak diyorsunuz ama beyin takımıyla kavgalıyız diyorsunuz.
Tabanımız ortak, aynı idealleri paylaşıyoruz. Aynı idealleri paylaşıyoruz. Tabanındaki ihlaslı kardeşlerimizi kendimizden biliyoruz. Ama tavanın küresel güçlerin taşeronluğunu yaptığına inanıyoruz ve apaçık bir ihanetle karşı karşıya olduğumuzu inanıyoruz.
Oyuncağı olduğunu düşünüyorsunuz. Gülen Türkiye'ye gelebilir mi?
Buyursun gelsin.
Hayır, o manada demedim.
Buyursun gelsin.
Gelirse Türkiye'de başına bir iş gelir mi? Tutuklar mısınız?
Biz mahkeme miyiz tutuklayalım?
Ama artık mahkemeler sizin emrinizde olacak, öyle gözüküyor.
Ne zaman emrimize girdi mahkemeler?
Girmeye çalışıyor da tam tutturamadınız.
Ne zaman? Nasıl girdi yani?
<laughs> Hayır, şimdi paralel yapıyı tasfiye ediyorsunuz ya.
Hayır, düne kadar da arka bahçemiz olduğunu söylüyorlardı yargının.
Öyle çıkmadı.
Hani mesela CHP, MHP hep şunu söylerlerdi.
Paralel yapı çıktı.
Yargı AK Parti'nin arka bahçesi. Hani AK Parti'nin yani arka bahçemiz olan bir yargı bize karşı bir operasyon yapıyor.
Siz şey konusunda ne düşünüyorsunuz?
Bu nasıl bir durumdur?
Şimdi ona da gelelim. Siz vicdani ölçüleri hep söylersiniz. Kitabınızda da o meşhur kitapta da bundan çok söz ettiniz. Ve bence Türkiye'de çok nadir yapılan bir şey. İnsan kendi hayatını tahlil edip eleştirel bir gözle bakması. Ben bunu önemserim.
Aynen, aynen.
Çünkü sonuçta kim olursa olsun insanın kendi hayatıyla ilgili tahlil yapma yeteneğine gelmesi çok kolay bir iş değil. O yüzden vicdani bir soru soracağım. Ama lütfen o ölçüde bakalım. Milletvekili olarak değil. Yani biatçılığı bir 30 saniye bırakalım. Başka bir yerden bakalım.
Biat kelimesini tartışma konusu yapmam.
Bırakmam diyorsunuz.
Asla.
Peki.
Liderime biatı sonuna kadar, itaati, bağlılığı sonuna kadar sürdürürüm.
Anladım. Tamam. Biat dahilinde o zaman objektif olmaya çalışın ne kadar olunabiliyorsa. Şunu soracağım. Bir evde 4,5 milyon dolar para bulunması mesela normal mi?
Gördün mü sen?
Ekranlar gösterdi.
Ha, toprağın altında da silahlar çıkıyordu bir dönem.
Ama o zaman, ama siz diyordunuz ki o silahlar var.
Fışkırıyordu yani.
Biz tartışıyoruz.
İnanıyor muydun onlara?
Hayır bir dakika. Onu tartışalım.
İnanıyor muydun? Ha, inanıyor muydun o silahların?
Neye? Ya siz inanıyordunuz.
Ergenekon silahlarına?
Asıl sizin inanmanız <laughs> önemli olan.
Ben soruyorum, cevap verir misin?
Benim neye inandığım önemli değil. Sizin ne?
Dün beni kandıranlar bugün seni kandırıyorlar. Onu gör diyorum ben de sana.
Ben bir şey kandırmaktan söz etmiyorum.
O zaman niye görmediğin kutular üzerinden siyaset yapılmasına izin vermiyorsun?
Şunu, hayır, oraya geleceğim. Gördük mü, görmedik mi? Gördük mü, görmedik mi?
Çünkü işte o paralel yapı, o kutuları o şekilde çekti.
Bir dakika. O kurgu muydu yani?
Mizansen olmadığını nereden biliyorsun?
Peki, bunu geçtim. Bu mizansen. İki.
Dün bizi kandırdılar, bugün sizi kandırıyorlar.
Ha, ne güzel.
Ya.
Biz de bayağı sazanmışız hep beraber. Ona da kan, buna da.
Hep beraber, evet.
Şimdi gelelim ikinci madde.
O gün söyledim ben.
Bir bakan çünkü.
Bak bugün ben mesela Fatih Hilmioğlu'nun bırakılmasına en fazla memnuniyet duyan insanlardan biriyim.
Allah Allah.
Ve evet, Habertürk'te de sen de izledin, söyledim. Bugün Silivri'de bir tek saat dahi orada kalmaması gereken onlarca insan vardı.
Bırakın o zaman Silivri'de bu mağduriyette olan insanları.
Mahkemeleri bize bağlayın, hepsini bırakalım.
Mahkemeler, bakan sizin değil mi?
Ha?
Bakan sizin değil mi? Bir yasa yapın.
Tam bırakın. Adalet Bakanı niye HSYK'ya karşı çıkıyorsunuz o zaman?
Hayır, yapın bir yasa. Kime?
Hem içeridekileri bırakmayı bize bırakıyorsunuz.
Ben siyasi değilim Mehmet Metiner. Ben bir şeye <laughs> çıkmıyorum.
Sen üzerinden birilerine söylüyorum.
Ha, taktik olarak.
Sen o birilerini savunuyorsan sana da söylüyorum.
Ben kimseyi savunmam. Ben kendimden menkulüm.
O zaman mahkemeleri bize bağlayın. Biz içeride bir tek masum insan bırakır mıyız, bırakmaz mıyız görürsünüz.
Yani mesela İlker Başbuğ'da çıkaracak mısınız?
Tabii ki. Niye çıkmasın canım?
Balyozcuları da çıkaracak mısınız?
Ya isimler üzerinden gitmenin bir manası yok.
Hayır, merak ediyorum bu davalar üzerinde.
Bu iddianame, bakınız, yasa dışı dinlemelerle, teknik takiplerle elde edilen deliller delil değildir. Yok hükmündedir. Ergenekon davasında da yok hükmündedir.
O zaman hepsi masum.
17 Aralık hepsi masum değil.
Hayır, bir daha yargılanması gerekiyor.
Bakınız.
Yok hükmündeyse bir daha.
Tabii ki ya, yeniden yargılanmaları gerektiğine ben kişisel olarak inanıyorum.
Ya, o ayrı. O zaman masumiyet karinesi demek ki masum.
Bakınız, ben çok net bir şey söylüyorum. Mehmet Metin olarak fikrim şu. Özel yetkili mahkemeleri kaldırmak önemli bir adımdır ama sonuçlarıyla birlikte ortadan kaldırmamız gerekiyor.
Ben bakın şimdi
Yeniden yargılamanın önünü bizim açmamız gerekiyor.
şunu yapmayacağım.
Ben buna inanıyorum.
Şunu yapmayacağım. Siz ve sizin gibi geçmişte kandırılan pek çok insanın geçmişteki beyanlarını ortaya koymayacağım. O defteri kapattık. O uzun bir programın konusu.
Ha, ben şuna diyorum da geçmişte bizi aldattılar. Bir takım tapeler koydular önümüze. Bu bunu yaptı, şu şunu yaptı.
Tamam, şimdi de aynısını bize yapıyorlar.
Ha, şimdi size yapıyor.
Anladık. Ona şimdi sazan biziz.
Biz aldatıldık.
Peki. Peki.
Siz niye aldatılıyorsunuz?
Tamam. Biz sizden de sazan çıktık ama bir şey soracağım.
Yani bu paralel yapıyla işbirliği yapmak işinize geliyorsa.
Tamam. Yok, benim hiçbir yapıyla, hiçbir geometrik yapıyla bir hukukum yok da bir şey soracağım size.
Evet.
Şu çok önemli. Eğer bu paralel yapı sizin dediğiniz gibi var ise, altını çiziyorum.
F tipi diyelim, paralel demeyelim.
F tipi ne tipi ne derseniz deyin.
Evet.
Böyle bir yapı var ise, bak çok dikkatli bu soruya cevap verin çünkü bence önemli. Ve buradaki insanlar birileri hakkında kurgular yaparak sapla samanı karıştırdılarsa, insanları içeri tıktılarsa ve bu insanlar zulüm gördülerse bu insanların dışarı çıkması yetmez.
Aynen. Aynen.
Bunlara, bu zulmü yapanların yargılanması gerekir mi gerekmez mi?
İnşallah o da gerçekleşir.
Ha bir dakika ama bu adalet duygusu soruyorum.
Gerekir tabii. Söyledim ben. Bakınız Zekeriya Öz üzerinden söyledim. O bir sembol olduğu için. Sadece Bolu'ya gitmesi önem arz etmiyor. Yapmış oldukları yanlışlarından dolayı hukuk karşısında hesabının görülmesi gerekiyor.
Ya yarın onlar içeri girmeli mi diyorsunuz?
Ben kimsenin içeri girmesi, bakınız içeri girme ona mahkemeler karar verir.
Suçlularsa diyorum.
Ben mahkeme değilim. Ama bilerek, isteyerek, suç üreterek, delil üreterek onlarca insanın mağduriyetine sebep veren insanlardan bağımsız ve tarafsız yargı hesap sormalıdır.
Ve sizi kandıranlardan, ve sizi kandıranlardan, ve sizi kandıranlardan, ve sizi kandıranlardan, onu da söyleyin.
KCK davasında da bunu yaptılar. Bakınız KCK davasında da bunu yaptılar. Bizi aldatanlardan da Gezi'de de aynı aldatmayı yaptılar.
Ha, tamam, kandıran olmuş, aldadı.
Ama ben şuna, hayır ya Gezi zaten yeterince kirletildi ya.
Gezi'yi kirletmeyelim, onu sonra konuşalım. Gezi'deki genç çocukları. Hayır, hayır, Gezi'deki genç çocukları.
Ben ilk 3 gündeki gençlerimizin alınlarından öpüyorum.
Yani Allah aşkına ben...
Bunu defalarca televizyon programlarımızda söyledik.
Ha yani Ali İsmail Korkmaz'ın annesi şurada program yaptı.
Bakınız, hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Gözlerimiz de o yüzden ona girmeyelim.
Onlar bizim annelerimizdir. Ölenler de bizim kardeşlerimizdirler, evlatlarımızdırlar.
Antakya'da bir mahalleye 3 şehit gitti. Günah.
Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu bizi sevindirmez. Kim ki ölümlerden sevinirse o insan değildir, adam değildir.
Evet. O yüzden bu konuyu geçip devam edelim. Soru şu.
Ha mesela şey diyorum, çok basit. Biz artık paralel yapı demeyeceğiz.
Ne diyeceksiniz?
Sizinle ortaklaşmak için F tipi diyeceğiz.
Siz dediniz, ben bir kişiyim ya.
Ya siz F tipi, F tipi, CHP'yi kastediyorum.
Yani siz derken Kemal'in...
Mesela F tipi, bugüne kadar F tipi diyordu CHP.
Bir dakika, olabilir. Bu yeni bir taktik mi sizin?
Hayır, taktik değil bu. Çünkü paralel yapının var olduğuna inanmıyorlar.
Anlaşılsın diye mi?
Ama düne kadar da Silivri mahkemelerinin önünde bu yargıçlardan hesap soracağız diyorlardı. Emniyet ve yargı içindeki çeteden, F tipi yapılanmadan hesap soracağız diyorlardı.
Peki şunu soracağım.
Şimdi o yapıyla kendilerini özdeşleştirip nerede bu paralel yapı bize gösterin de gidip üye olalım diyorlar.
Peki ben de tersten bir şey.
Böyle bir çelişki olur mu?
Ben de tersten bir şey soracağım. Bunu kabul ediyorum. F tipi var diyorsan bugün de vardır. Kabul.
Oh, tamam, o zaman biz paralel yapı demeyelim, F tipi diyelim.
Tamam. F tipi ne tipi ters. Ama ben şunu sormak istiyorum size.
Tamam.
Onu anlamakta güçlük çekiyorum. İki şeyi sapla samanı karıştırmamız gerekmez mi?
Yani F tipi varsa bunu bulup çıkartmak, yargılamak devletin görevi, bir dakika, devletin görevidir.
Çıkartıyoruz, çıkartıyoruz. Tabii ki.
Ama öte taraftan eğer bir bakanla oğlu konuşurken evde para var mı? Var 3-5 kuruş 1 milyon dolar dediği zaman da bu yolsuzluk ortaya çıktı.
Bakınız Sayın Bakanımız o gün oğluyla kendisi veyahut da oğlu telefonla bakanımızı arayıp görüşmüş değildir.
Bunu yargılamak gerekmez mi?
Bakanlığa ait bir telefon numarası.
Bu sesler nereden çıktı?
İşte yani Ergenekon'da o sesler nereden çıktıysa, nasıl montajlandıysa, tamam mı? Bugün de o sesler oradan çıkıyor. Bir, dinlemeler yasa dışı. Bir demokrat, bir hukuka saygısı olan demokrat insan yasa dışı dinlemeler üzerinden hüküm yürütmez. Sayın Bakanımız Cumhuriyet Başsavcılığından soruyorlar. Bu telefonlar dinlenen telefonlar mı? Hayır diyor. Demek ki resmi yasal bir dinleme yok.
O zaman F tipi mi dinliyor?
Tabii ki F tipi dinliyor.
Peki size bir şey soracağım. Bir gazetecisiniz.
Yani şimdi bakanımız kendisinin oğlunu aramış değil.
Tamam, anladım.
Oğlu bakanımızı aramış değil. Bakanlığa ait bir telefon üzerinden aramış, avukatıyla görüşürken bakanımız o esnada görüşüyor.
Yalan bir görüşme diyorsunuz.
Oğlunu sorabilir ve orada Cumhuriyet Başsavcısını arıyor Sayın Bakanım. Sayın Başsavcım bu durum nedir diye. Sayın Başsavcı ile yapmış olduğu telefon görüşmesi de dinlenmeye.
Peki.
Yani ya bakanın kendi özel numarası.
Tam bunları anladım. Başka bir şey söyleyeceğim şimdi.
Ama işte şunu görün. Kendi başsavcısını dinleyen, kendi bakanını dinleyen, yasa dışı yöntemlerle dinleyen bir
Anladım. Bugüne kadar ortağınızdı. Siz de onları bu kadar palazlandırmasaydınız.
bugüne kadar yanımızda olabilirler. Biz ihanetlerini gördüğümüz andan itibaren.
Yani yanınızdayken iyi, karşısına geçince kötü.
Hayır, hayır, hayır.
Yani Fatih Hilmioğlu'nu ölüme kadar tutunca iyi, şimdi kötü.
Şimdi bakınız. Hayır, hayır. Hayır, şuna bak.
Bir dakika, onu da bir konuşalım.
Hiç konuşalım. Seninle yol yürüyorum.
Yani İlker, ama yürüdüğünüz yol yanlışmış işte.
Bana ihanet etmediğin sürece. Müsaade et. Müsaade et canım kardeşim.
Tamam.
Sen bana ihanet etmediğin sürece.
Ne ihanet ne?
İşte ihanet bu.
Diğerleri içeride kalsın, bana gelme.
Hayır, hayır, hayır. Asla olur böyle şey. İhanet şudur.
Bir Genelkurmay Başkanı terörist olduğuna inanıyor musunuz?
Hayır, asla.
Peki o
Ben Sayın Başbuğ'un terörist olarak suçlanmasını büyük bir haksızlık olarak kabul ediyorum.
Genelkurmay Başkanı içeri giderken milletime havale ediyorum dedi. Yandaş medyadaki herkes oh Türkiye aydınlanıyor dedi. Bizim Nagihan da programda göbek atıyordu neredeyse.
Hayır, hayır, herkes demedi. Hayır, hayır, hayır. Herkes. Ben Nagihan'ı öyle göbek atacak biri olduğuna inanmıyorum.
Benim programda karşımda da eleştirdim. Şimdi de söyledim.
Hayır, yani İlker Başbuğ'u eleştirebilirsiniz. Ama
Eleştiririm, ben de eleştiririm. Nagihan bana dedi ki geçen gün senin de haklı olduğun noktalar çıktı dedi.
ben o örgütün lideri olduğu, terörist olduğu kanaatinde değilim.
Nagihan bana dedi ki senin de haklı olduğun noktalar çıktı. Ben de dedim ki Nagihan biz o zaman hep doğruyu söyledik de bugün ne oldu?
Bak. Yo, yo, hep doğruyu söylemedi canım. Ne doğruyu söyledi?
Peki kızı azıcık söyledik. F tipinde söylemişiz. Peki başka bir şey soracağım.
Ama bugün de F tipi yok diyorsunuz. Nereye gitti bu yapı peki?
Ben hiç az dedim mi öyle bir şey? Ben öyle bir şey dedim mi?
Ha, dedirtme bari, bunu diyenlere ses et.
Hepsine soruyoruz.
CHP'ye sor mesela, bu F tipi nereye gitti yani?
Sorarız. Haftaya CHP'nin genel başkanı sizin koltuğunuzda olacak.
Nereye gitti diye bir sor bakalım.
Bak söylüyorum. Haftaya CHP'nin genel başkanı sizin koltuğunuzda olacak.
Bir de bakınız CHP'nin bir genel bir yok, duyuyorum.
Bak, duymak istemiyorsunuz. Haftaya CHP'nin genel başkanı sizin koltuğunuzda olacak ve ben kendisine soracağım.
Çok soracağını da inanıyorum. Ve asla da cevap vermeyecek.
Bakacağız. Ama ben de sizden bir şey rica ediyorum.
Asla da cevap. Bakınız.
Sizden bir şey rica ediyorum. Bir dakika bitireyim. Ben de sizden bir şey rica ediyorum. CHP'nin genel başkanına soru soracağım. Şerefimle teyit ediyorum burada.
Aynı şeyi, aynı hakkı bana Sayın Başbakan için sağlar mısınız? Ben başvurumu yaptım.
Ben partinin yetkili bir ismi değilim.
Yardımcı olun. Sayın Başbakan'a da bu soruları soralım.
Sayın Başbakanımız her türlü soruya açık.
İster misiniz benimle karşı karşıya olmasın? Siz beni tanırsınız. Namuslu bir röportaj olmaz mı?
Sen çok kişilikli bir arkadaşımsın. Sen her konuda isterim tabii ki.
İster misiniz? Yani izleyici olarak.
Ama Sayın Başbakanımızın takdiridir o.
Teşekkür ederim. O tabii kendi iradesi. Şimdi başka bir soracağım.
Ama Başbakanımız emin olun ki belki de uykuya bile vakit ayıramayacak kadar yoğun bir insan.
Anladım. Ben gelirim olduğu yere. Siz sağlarsınız.
Yani Kılıçdaroğlu gibi boş değil yani boşta gezen değil yani.
Bir genel başkana boşta gezen demek hoş mu?
Çok yani.
Ama mesela bu şu anda CHP'lilerin kalbini kırmıyor musunuz?
Yo. CHP'lerin kalbini bir Mansur Yavaş gibi deniz gezmişlere küfreden birisini getiren insan kırmıştır.
Ya biri size...
Rüşvet ve yolsuzluktan partisinden kovduğu bir insanı tekrar getirip Büyükşehir Belediye Başkanı yaptığı gün kırmıştır. CHP'nin tabanı derin sağa kaydırılıyor. CHP'nin tabanını görmesi gereken gerçeklik budur. Bugünkü CHP dünkü CHP değildir.
Şimdi siz Deniz Gezmişlere sahip mi çıkıyorsunuz?
Tabii ki Deniz Gezmiş yani nahak yere öldürülmüş bir insandır yani.
Allah Allah. Ya Komünizmle Mücadele Dernekleri, Türkiye'deki sendika...
Benim geçmişimde yok.
Hayır hayır.
Ben sağcı değilim. Hayatımın hiçbir döneminde sağcı olmadım. Sağcı ideolojilere sıcak bakmadım.
Tamam da...
Solu hep kendime daha yakın gördüm.
Ha çok şükür.
Sosyal demokrasiyi hep kendime yakın buldum.
İyi bari. Hayır ya Deniz Gezmişler'in...
Ama yani Deniz Gezmiş'in ideolojisini eleştirebilirim ama namuslu, dürüst bir yurtseverdir. Eylemlerini paylaşmayabilirim. Bir şekilde yolunun şiddetle kesişmiş olması beni rahatsız edebilir.
Ya şeylerin, İslamcıların da Deniz Gezmiş anlaması bu ülkede bir ilerleme, hoşuma gitti.
Ama namuslu, dürüst, yurtsever bir insandır yani. Yani Che Guevara'ya selam gönderebilirim. Ama yani Bolivya dağlarındaki Che Guevara'ya selam gönderenlerin bilmem Afganistan'daki mücahitleri Amerikancı diye suçlamaları, Suriye'deki direnişçileri bilmem katil diye suçlamalarını da anlamak mümkün değil yani.
Ha, gönderir misiniz Che Guevara'ya? Ama öyle çıkmadı. Suriye'deki direnişlerin ne olduğunu gördük hepimiz gördük.
El-Kaideci teröristlerden bahsetmiyorum.
Ha, yani onu da karıştırmayalım.
El-Kaideci, şunu da unutmayın ki Mustafa Kemal de İstanbul hükümeti tarafından isyancı, o dönemin, işte onu diyorum.
Peki. Güm her isyancı kötü değildir üstad.
O zaman Suriye'deki isyancı halkı da terörist diye nitelendirmeyeceksiniz.
Bazen isyan, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bazı zamanlar isyan etmemek ayıptır.
Aha. O zaman Suriye'nin halkını, Suriye'nin direnişçi halkını selamla da görelim.
Gezi'deki isyan eden insanlara Gezi'de bir dakika Gezi'de isyan eden, bitireyim cümlemi, onu da söyleyeceğim.
Hadi bakalım. Hadi sevgili Enver.
Gezi'de isyan eden tomayla, gazla, topla, tüfekle kolunu çıkarttınız, gözünü oydunuz, öldürdünüz.
Aynen selamlıyoruz. İlk gün bakınız çok çok net söylüyorum. Bak ben AK Partiliyim, AK Parti milletvekiliyim.
Günahtır, suçtur.
Çok net söylüyorum. Gezi'nin ilk 3 günündeki çevresel duyarlılıkla oraya toplanan gençlerimizi yürekten selamlıyorum.
Türkiye bir özür borcu olur.
Yürekten selamlıyorum.
Türkiye bir özür.
Sonradan şiddete başvuran, teröre başvuran o çapulcuları da lanetliyorum.
Nereye gidiyoruz?